Renault Kango kontak tamiri yapıldı. Anahtar dönmüyordu bu kontakta. Bize geldiği zaman araç yolda kalmıştı. Yakın mesafedeydi. Aracı çalıştırdık, iş yerimize getirdik. Sonra kontağı söküp şu an tamir edildi. Şöyle bir test edeceğim de hem şunu tutabilir misin?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Biz de tam kontağınızı test ediyorduk. Bir de video yapıyorduk.
İyi abi. YouTube'da çıkıp ünlü mü olacağız şimdi?
Şimdi belki
Belki.
şimdi arabaya bunu montajını yapalım. on dakikamızı alır. Buyurun oturun istersen.
Geri çekiyor mu abi?
Çekiyor. Yayını da değiştirdim. Tamirini de yaptım. Evet, aracımız hemen iş yerimizin yanına aldık bunu. Kango üç. Şimdi montajını yapacağız ve müşterimize teslim edeceğiz.